Merhaba, bugün sizinle Şirazlı Sadi'nin Bostan adlı eserinden çok güzel bir hikayeyi paylaşmak istiyorum. Bir sözle bir can. Günün birinde yaşlı bir adam bir delikanlıdan çeyrek akçe ödünç aldı. Aradan ne kadar geçti bilinmez, delikanlı bir suç işledi. Yakalandı ve padişahın huzuruna çıkarıldı. Padişah kızdı ve gencin asılmasını buyurdu. Genci aldılar, kararı infaz etmek üzere meydana götürdüler. Bütün herkes toplandı. Kadınlar kapılara ve damlara çıktı. Gencin para verdiği yaşlı adam geçiyordu oradan. O halde görünce vaktiyle kendisine yaptığı iyiliği düşündü. Yüreği sızladı, çok acıdı bu duruma. Kurtulması için bir yol aradı. Ellerini çırpa çırpa, eyvah eyvah, güzel huylu ve kutlu sultanımız öldü, bizi bırakıp gitti bu dünyadan diyerek bağırdı. Duyan ağlamaya, saçını başını yolmaya, acı içinde bağırmaya başladı. Ellerinde kılıç infaz için bekleyenler de katıldı onlara. Bir dalgalanma oldu kalabalıkta. Herkes acı içinde dövünüyordu. Atlılar atlarını bıraktılar. Herkes saraya koştu. O da ne? Padişah tahtında gayet sağlıklı bir şekilde oturuyordu. İnfaz meydanında yaşlı adamla delikanlıdan başka kimse kalmamıştı. Herkesin saraya koşuştuğunu gören genç adam da kayboldu ortalıktan. Sadece ihtiyar kaldı. Haberin asılsız çıktığını gören saray görevlileri yaşlı adamı yakaladılar. Padişahın huzuruna götürdüler ve padişahın ayaklarına serdiler. Sultan çok kızdı. Korku veren bir sesle, benim gibi iyi huylu, ahlaklı, adaletli ve halkını seven bir padişahın neden ölümünü istedin diye sordu. Cesaretli ihtiyar büyüleyici bir sesle şöyle, şöyle dedi. Sultanım, hükmün dünyaya yayılsın. Öldü dememle padişahım ölmedi. Fakat bu sözle bir can kurtuldu. Ardından olup biteni anlattı. Sultan sevindi ve ihtiyarı bağışladı. İnfaz meydanından kaçan delikanlı can havliyle düşe kalka kaçıyordu. Meydandakilerden biri nasıl oldu da ecel kılıcından kurtuldun diye sordu. Genç adam soru sahibinin kulağına eğilerek bir akçenin dörtte biriyle kurtuldum dedi.
Tohum meyvesi için ekilir. Büyük bir belayı bir arpa tanesi savuşturur. Peygamber Efendimiz de der ki, sadaka belayı defeder. Hoşça kalın.